Gidelim mi yoksa gitmeyelim mi? Yani ne yapalım? Yani derse benim için fark etmez. Yani benim için de fark etmez DS. Tamam o zaman gidelim. Fatih sen de gel bizle. Gideceğiz valla. Böyle olmaz. Hadi gidelim bence. Ne oluyor lan, o ne öyle? Onun ne olduğunu biliyor musunuz? Yoksa bana mı öyle geliyor? Bakayım. Cidden bir şey geliyor ya. Evet, bir şey geliyor. Merhaba, hoş geldiniz. <laughs> Ne yapıyorsunuz? <laughs> Oğlum kaçın. Bence ben gidiyorum, görüşürüz. Kaçın ulan kaçın. Ben de gidiyorum, görüşürüz. Nereye gidiyorsunuz? <laughs> Vay vay vay, bunlardan bir adam olmaz yani. Oğlum hadi mekana gidiyoruz. Tamam dostum, ben de geleceğim. Yani istiyorsan gidelim şimdi. Bence de gidelim. Oğlum peşimizde mi? Abi yok, peşimizde değil. Yani o nereden çıktı? Hadi oğlum inelim böyle. Hoppa. Bakın bak arkadaşlar. Sen yabancı. Fatih. Biz burada kalacağız. O kişi gelince ne yapabiliriz? Derse üstüne bazuka atalım. Mantıklı Fatih ama olmaz. Hı? Ne oluyor? Ne yapacaksınız ki? Yani ne olduğunu bilmiyorsunuz. Beni neden benden korkuyorsun? Sen asker buraya gel. SD. Hemen buraya geleceksin. Gelmiyorum, sana ne? Öyle mi? <laughs> Oğlum bu ne? Burada bir şey var. Ne var oğlum yani, ne buldun yine ya? Yani ne var orada? Ne olduğunu söyle de biz de bakalım. Bu da ne böyle? Bu kim? Ne bu? Oğlum ne oluyor cidden ya? Söyleyin de ben de bak. Hı? Bu ne oğlum? Bu bir sandalye. Burada ne işi var bunun? Bilmiyorum. Bunu üstüne atalım. Nasıl fikir? Çok mantıklı. Tamam, ben bunu alayım üstüne fırlatayım. Nasıl fikir? Çok güzel maşallah. Atacağım ben bunu.
Abi çekilin söyle. Ben bunu buna fırlatacağım. Abi dikkatli ol bence. Evet Fatih. Tamam fırlatıyor oğlum. Oğlum sus be, bir sus be. Konuşma sen. Kolları olmayan yaratık. <laughs> İşiniz bitti. Tak. Hadi gidelim bence. En mantıklısı. Tamam gidelim. Gidelim bence. Lan Sibidi tuvalet exe virüsü. Sibidi exe. Ne yapıyorsun lan? Abi bu kim? Oğlum bunu boş ver bak. Bu en iyi namussuzdu. Kardeşim. Ne diyorsun? Abi bu ne anlatıyor? Bilmiyorum valla, bu iyice kafayı yemiş. Neden beni görmedin? Lan kardeşim. Neden bu kadar geç kaldın? Sanki bedenim parçalıyor gibiymiş. Bedenim parçalara ağrıyor. Ruhum acı çekiyor. Sanki garip bir yerdeyim. Oğlum ne anlatıyorsun be, iyi misin? Birisi gelecek. Dünyamız tehlike altında. Yüce Master'ın kızı gelecek. Ailece hepimizi yok edecekler. O gelmeden yeri tutman gerekiyor. Görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak. Abi bu ne diyor ya? Abi senin sakalın nerede? Sakalın gitmiş. Nasıl lan? Ciddi misin? Oğlum cidden sakalım gitmiş. Sakalımı kesmiş. Abi kardeşin ne anlatıyor? Bilmiyorum ama biz bence mekana gidelim. Sonra konuşsunuz bunları. Yani böyle de olmaz yani. Hacı mekana gidelim bence. Bir şey olmaz. Doğru söyledin abi. Biz de gidelim bence. Özen gidelim bence. En mantıklısı.